Kardeşin. Ve birinci yeri galibi Türkiye'nin Dostu Şeker Spor komandasını temsil eden Ukrayna'dan Sergey Grechin. Once again,

Along. And <laughs> Türkiye Sektör Spor Türkiye'nin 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 Your new leader in the tour of Azerbaijan 2013 from Tolkien second sport Sergei Gleshin Sergei Gleshin, you had it to be no. an Toku come on doesn't Merhaba Cycling TR e, of Azerbaycan'ın ikinci günündeyiz. E, zirvedeyiz. E, Kafkas Dağları'nı geçtik bugün ve yanımızda e, Kafkas Dağları'nın Fatih'i var. E, Torku Şekerspor'dan, Spor'dan Sergei Gireç'in hem etabı aldı hem de genel sıralama liderliğini aldı. Hay e, Sergei. E, e, bugün e, bugünkü <laughs> bugünkü yarışı e, nasıl özetleyebilir bize? Biraz yorgun biliyoruz. <laughs> И слава Богу, что она была получена, для нас сложилась. Çok штуки, bizim için çok oldu. И я в первую очередь хотел бы поблагодарить uh, uh, свою команду. <и>... Ee, teşekkür bildirmek isterim. Za nam vazgeçmesi yezit bize böyle bir şerait yaratmışlar. Bizim ekip çok güzel yaratmış bize böyle şerait. Ee, peki bundan sonraki hedefimiz nedir? Önümüzde daha üç etap var ve dördüncü etap çok zorlu olacak yine. Buna hazır mıyız? Bugün Nazım kötüydü gerçi ama o da etabı tamamlamayı başardı. Сейчас у нас есть э, три еще рейса. Э, э, четвертого рейса будет тяжело. Ты готова? Э, на назом тоже э, очень осталось. Чувствуется усталость, но я думаю, что Чуть? мы готовы. Evet. Силы еще у нас остались. Э, вар, будем будем э, пробовать оставить лидерскую майку. biz şurada olan tişörtleri de götüreceğiz. Ee, olacağız, kazanacağız. Nas çok bir komanda, Yuri, Mizuru, De la Bizim, очень, очень bizim e, çok güzel ekibimiz var, Nazim, Yura. Düzde onlar çok yorgun, e, lakin biz kazanacağımıza eminiz. Kazanacağız. Başarılar diliyoruz ve sizi izlemeye devam ediyoruz. Çok teşekkür. Çok teşekkür. Biz teşekkür ederiz çok.